Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kara hasatlı Q fulllemeli ama W başlamalı Vayne Jungle yapacağız. Vayne biliyorsunuz ki Yamada etkilendi. Daha yeni geldi Yamada. Ben bu videoyu 27'sinde çekiyorum. Siz artık ne zaman izliyorsanız. Riot kendi yazmış. W açıp Q fullleyin yazmış. W açtım, Q'yu fullleyeceğim. Kara hasat rün sayfası sizi biraz şaşırtmış olabilir. Şaşırtmasın. Q fulllemeli oynayacağımız için ona da uygun bir build yapayım dedim. Kibirli, tahsildarlı, kara hasatlı bir şey yapacağım. Bu videoya da sizden bir gün içinde 5000 like bekliyorum. Yapıştırın. O zaman da mavi çarp ölümcül tempolu atak speed Vayne Jungle oynayalım. İkisine de bakmış oluruz. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Yani bence bu da güzel olacak ya. Ebedili mebedili böyle vurdu mu oturtan. Bilmiyorum. Bakalım. Bakalım. Şimdi hemen şöyle bir jungle kamplarımızı alalım. <laughs> Nilah da bu arada değişmiş. Nilah videosu da yakında gelir. Artık bakalım hangisi daha güçlü olmuş, nasıl olmuş. Yardım ediyorlar sağ olsunlar. Ben şahsen yardım etmiyordum. Adamlar yardım ediyor. Belki de Vayne Jungle neylan diye düşünmüş olabilir. Ben buna smite atacağım. Kolay dönmüyor karakter bence hala. Atak çıkmıyor elimden. Nasıl döneceğiz? Nasıl tamamlayacağız acaba jungle'a? Küçükleri alacağım. Veya almayayım ya. Büyüye vurayım zaten yaratık küçüğe vuruyor. Doğru. Vur oğlum bir tane. Evet. Clear'ımız <laughs> bilmiyorum. Zor. Yani ben saldırı hızının da güzel olacağını düşünüyorum şahsen. Yani benim de kafam çelindi. Yani Q fulllemeli mi oynasam ne yapsam bilemedim. Orada smite'ı buna basayım ya. Amaç biraz daha oyun ilerleyen safhalarında nasıl olacak bu? İyi temizleyecek mi ormanı? Rakibi taklaya getirebilecek mi? Ward bırakmamış. Oynamadı. Ivern almış çoktan. Ama kamp atlayıp almış diye düşünüyorum. Yani buraya uzaklaşalım, salalım. Ne? Biz bundayız. Flash atmış. Buna dön. Çok iyi. Ölmez ama bu. Morde de gelmiş. Biz buradan uzaklaşacağız arkadaşlar. Burayı salmamız gerekiyor. Yani ama bunu da kesmek isterim şahsen.
Bir rakip katledildi.
Aa, atak iptal oldu. Stun. Kule. Yedim gel. O şimdi beni burada bekliyor bu arada. Buna geleceğimi biliyor muhtemelen. Ya biliyormuş da çalıyı aldığını düşünmemiştim ya. Ölecek ama. Güzel. Güzel. Birebir. Abi çok garip ilerliyor maç. Hemen bir dişli kamamı alayım. Q fulllemeli ise kibirli abi. Kibirli üçlü kuvvetli. Bakalım. Sıkıntı var ama yok. Bizim bot lane bayağı kaybediyor. Keskin sağanaklı karma var. Nilah da bufflanmış ama jungle için bufflanmış. Arkadaş herhalde buff'ı gördü, tıkladı. İhtimalle halinde. Oğlum atak speed yokken Vayne ne kadar iğrenç bir karakter ya. Dönmüyor yani ormanı. Burada bir fight var da bariyer geldi. Bizimkiler aldı. Buradan bir şey çıkmaz. Hemen kurtları murtları. Bir de şimdi jungle'da da böyle bir timer'lar geldi ya. Zamanlayıcılar tutuyor artık bizim yerimize. Çok iyi oldu. Ama Riot abimin bu her çar jungle yapma sevdası rol çok oynanıyor diye mi acaba, yoksa ne bileyim bir değişiklik olsun diye mi? Ama benim hoşuma gidiyor ya. Keşke Kai'Sa'yı falan da şöyle bir elleseler jungle olsa. Yani her çar her yerde oynansın madem. Desteği adam bir ende alıyorsa ben de jungle'a gidip sivir çekebileyim yani. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Blue'yu alalım. Alt katıl, sonra bir direkt patlatmaya çalışıp Samira'nın shutdown'unu zorlayalım. Top gank yiyor. Bunun buradan çıkışı yok. Bu her türlü yatacak aşağı. Ama Rell tüm kontrolü alıyor orada ya. Nasıl yapacağız o işi bilmiyorum. Her yere ward atmış. Drake'e girsek Samira bizi kesebilir. Arkadaşlar çok feda. Takım bayağı ölmüş bizim. W'su yok Zed'in. Ultiyi bekliyorum diyor.
Çok iyi. Skorun bizde kalması da çok iyi. Ben böceklere gitmek istiyorum. Aa, Ivern almış. Yeni aldı bir de. Ama Ivern çıkıyor buradan. Ben Morde'ye gank atsam. Daisy'yi çağır. Tamam, boş ulti attırdık buna. Hop, bay bay. Daisy gitsen. Olmaz mı?
Lan!
Yukarıda. Oğlum adam benim red'i çaldı 2 dakika. Kaşla göz arası ya. Yat aşağı dost. <laughs> Şöyle bir gülerim ben buna. Kibir almaya gideceğim. Harika kaçış. Harika kaçış. Drake'e de gitmemiz lazım. Abi şöyle bir durum var bak. Bence saldırı hızı Vayne'de bunu yaşamayacağız. Tamam, şimdiden söylüyorum. Ormanı yavaş dönüyorum şu anda. Yani Riot bunu Lethality Vayne oynayalım diye yapmamış. Normal gidin Guinsoo'lu build'inizi yapın diye yapmış. Ama biz yani bokunu çıkarttığımız için seviyoruz. Seviyoruz bu durumu. Aha, Q verdim yanlışlıkla. W verdim yanlışlıkla. Sıkıntı yok. Yine 9'da fulleniyor Q'm. Niye oynamıyoruz buraya? Bura güzel kanka. Baksana. Oh. Taklanın hasar da bir oturtturuyor arkadaşlar da. Almış burayı ya. Buraya gelmez bir daha. Top side'ına gider diye düşünüyorum. Ama bu dive ya. Dive dive bu. Bu dive bu kanka. Tamam, ultisini aldık yine. Daisy defol git lütfen bak. Benim seninle hiçbir problemim yok. Ben seni çok seviyorum ki Daisy. Bota gideceğim şimdi. Q atladım. W belki atmıştır lane'de diye bir risk alayım dedim. Atmamış. Risk yani bu. Adı üstünde. Buraya da işaretledim. Şimdi şunu almamız lazım artık. Çünkü bot lane base atacak rakipteki. Bizim burada bayağı bir vaktimiz oluyor. Takım da yardım etmeli ama bunu alıyorken bu saldırı hızı biraz yüksek bir ejder. En azından ben de Vayne jungle'ım. Aa, bot ölüyor.
Aldım. Şimdi ikinci tahsildar mı yapsam? Ebedi hayalet mi yapsam? Ebedi yapmak güzel olur ama ayakkabıyı da bir almak lazım. Ebedi hayalet çok kafama yattı ya. Ama dişli kama da bir tane daha alalım. Dursun. Bu dişli kamayı ne yapalım? Fırsat yapsak. Ebedi hayalet. Oğlum tehlikeli bir build uydurmuş olacağız götten. Ama insan merak ediyor. İnsan merak ediyor. Şunu bir kırayım şöyle. Aferin sana. Kaç bir yerden kaç. Ama bu ölmez. Neyi öldüm hala yakıyor beni. Warwick'imiz gelmiş. İyi, bunu da bu aldı. Ben de kampları yiyeceğim tabii ki de. Şunu WASD movement ile oynasak nasıl olur acaba ya? İnsan merak ediyor arkadaşlar. İnsan zaten merak eder. Hemen gelse keşke şu TR'ye ya. Kim bilir ne zaman getirecekler. Dediler ya bayağı uzun süre kalacak. Öyle 2 hafta sonra gelmeyecek dediler. Ivern de yine redimi çalmış. Onu kestiğim için redimi geri almış oldum. Hatta Riot Jinx'i falan da jungle yapsın. E'mle W'mle gank atarım. Lux'tan support oluyorsa Yuumi'den jungle olur. Tahsilleri aldım. Şimdi ebedi. Karaciğerine uzak görüş. Daha vahşi bir stilde oynayacağım. Çaldan görünmez çık. Son saniyeye kadar haberleri olmuyor zaten. Warwick de Blue'sunu aldı. Burada bir pusu da yapabiliriz. Ivern buraya Q sallar şuradan. Alayım da sallayamasın. Mid de zaten şu an. Vallahi arkadaşlar fena gitmiyor. Hani iyi kötü bir şey diyemem. Fena gitmiyor derim. İyiymiş. Kararım değişti şu anda. Ben evet diyorum. Şimdi tapa bir de gank atıyorum. Beytat geldim yazıyorum.
Baksana. Oha. <laughs> Bu da güzelmiş. Kara hasatlı ucube Vayne Jungle. Yok, ben buradan üçlü kuvvet alırım sadece. Niye üçlü kuvvet alıyorum? Pırıltıyı çalıştırsın. Olay Q'nun etrafında oynamak. Üçlü ebedi bir şey. Şu an Q daha daha güçlendi. Ya ah bir eski can biçen olacaktı. Hem kritik veriyor hem pırıltı veriyor. Oyunda o eksik şu anda yani. Onun gelmesi lazım gerçekten. O da gelirse League of Legends benim favori oyunum olur. Şu an değilmiş gibi.
Bir rakip katledildi.
Bottayım ama o zaten ölecektir. Bari bana ölsün. Oh! Hasarın tokluğunu gördünüz mü?
Seriye bağlı.
Kışkırtma yiyor şu anda bu. Gördü mü acaba beni ya? Garip bir yere geçtim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Gördü bu arada. Son anda gördü ama müdahale edemedi. Tamam. Acil bir şekilde üçlü kuvvet sonra ebedi kılıç. Ben bunu hemen çekeceğim size ya. Mahvolmuş ölümcül tempolu. O da felaket bir şey olur muhtemelen. Yani bir yerden sonra jungle zaten kolay ölen bir şey, anladın mı? Hızlıca bitiyor. Haritada sağa sola gidip milleti avlamak da tam beyinlik bir iş yani. Karakterin hikayesi, olayı bu zaten. Karakter avcı oğlum.
Takımından biri katledildi.
Of.
Rakip ikiledi.
Son saniyeye kadar bekledim biliyor musunuz? Son saniyeye kadar bekledim orada. Asist seslerine bak. Bozulmuş işte. Zınk zınk diye ses geliyor. Üçlü kuvveti alalım. Dominik de yapacağım he. Kritik versin bana ha. Bana kritik lazım. Şimdi bak Samira'ya ne yapacağım. Tek Q ölür şu anda bu.
Kulen yerle bir oldu.
Wave'i de ister. Aynen. Radara girdin gireceksin şu anda. O da vuruyor Fede. Baksanıza durumuna.
Takımın bir
2. Oh! Şey alalım. Red alalım. Rakip red'i acil alalım. Samira burayı yer. Yok hiç pingleme. Bu canla ne yapabilirim oğlum? Mal mısınız ya? Neredeler acaba? Oğlum TP yedin kaç? Kara satımı aldım. Ben buradan uzarım arkadaşlar. Ben buradan uzarım. Kolay gelsin. Gel gel. Ne oldu? Bu Vayne normal bir Vayne build'i değil. O da gitti yanımda. O da gitti yanımda. Eşya bitti. Dominik. Aa! Bunu alacağım sonrakinde. Ben bunu unuttum. Daha bu buff'lı. Dur dur. Hemen bu video bitsin. Diğer Vayne Jungle'ı anında çekmeye gideceğim. Önce Ebedi mi Dominik mi? Dominik hazır bitti abi. Parası da üstünde. Gel beni al diyor Dominik. Gel beni al baba diyor. Alalım onu bir. Şimdi Ebedi yapacağım.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi. Rakip dörtledi.
Burayı görüyorlar. Korkunç insanlar. Görüyorlar burayı ve bensiz. Bensiz niye giriyorsunuz oraya siz? Çok iyi. Baron gitti.
Takımından biri katledildi.
3 tane attık buna.
Bir rakibi katlettin.
Bu da gitti. Ejder'e gideceğim ben. Hemen bir ejder daha alalım. Ultimiz zırt pırt geliyor ve daha ebedi kılıcım yok. 3 atıyorum. Ebedisiz. Smite bile atmıyorum. Gerek yok. Ve de alacağım. Üstüne çalıda pusacağım.
Ormanları safe'miş. Beni görmüyorlar. O yüzden şunu da alacağım. Dalıyorlar ama ben yokken.
Takımından biri katledildi.
Malız bizle eşdeğer bir kelime kullanıyorum. Benim pingim Malphite malıyla Warwick malı. Bunlar şaşırtmıyor artık ya. Bunlar numune.
Kulen yerle bir oldu.
Çok güçlü oğlum adam. Aşırı güçlü. Ver bize bir flash engage atar var ya az sonra. Yemememiz lazım. Flash yok da. Evet, Warwick uyandı. Samira'yı çıkartın dedi. Easy iptal. Boşa bir engage gelmeli ki rakipten çıkışını cezalandıralım. Bakalım. Çok güçlüyüz aslında. Biliyor ki önce beni kesmesi gerektiğini çok iyi biliyor. GG. GGVP. Bu oyun burada biter. VP Vayne takım çöp. Rakip de bunu yazdıysa zaten olay bitmiştir. GG. Ben bunu beğendim. İkinci bir seçenek denenebilir.